Herkese selam. Her zamanki gibi dolar Türk lirası analizimizle başlayalım. Geçen hafta 18.23 altında 18.21 18.09 aralığının kırılmasını bekliyorduk ve geçen haftanın dibi 18.22 oldu. Sonra da yükselişle kapandı. Bu hafta 18.35 üzerinde 18.46 18.47 dar aralığı denenir. Bu aralık hızlı ve düzeltmesiz kırılırsa meşhur ilk hedefimiz olan 19.64'e rally yapması beklenebilir. Destek 18.27 18.17 aralığında. Şimdi Euro dolara bakalım. Geçen hafta 0.9668'e gerileme bekliyorduk ve geçen haftanın dibi 96.68 oldu. Bu hafta 0.9718 altında 95.66, 95.54 kırılır. Sonra da son Fibonacci düzeltmesinin olduğu 94.50'ye yönelir. Bu aralık kolay kırılır veya düzeltme yapmadan geçilirse Fibonacci düzeltmesine epey hızlı ulaşacaktır. Son Fibonacci düzeltmesindeki alıcılar dönüş için yeterli olacak mı? Ve geldik altına. Geçen hafta 1640-1634 aralığına gitmesini bekliyorduk ve geçen haftanın dibi 1640 oldu. Bu hafta 1646 altında önce 1634 sonra 1627 kırılır ki 1611 denensin. Ancak 1627'deki alıcılara dikkat etmeli. 1627'den mi 1611'den mi döner? Sıra kriptolara geldi. Her zamanki gibi Bitcoin ile başlayalım. Geçen hafta 18.490-18.450'ye gerilemesini, buradan sıçrama olmasını bekliyorduk. Ki geçen haftanın dibi 18.193 oldu, buradan yükseldi. Bu hafta 18.925 altında 18.000 kırılıp 16.245 denenir ve son Fibonacci düzeltmesinin olduğu 15.000'e geriler. Direnç 19.500 seviyesinde ve son Fibonacci düzeltmesi yeterli olacak mı? Gelelim Ether'e. Geçen hafta 1308-1300 aralığına gerilemesiyle buradan sıçrama olmasını bekliyorduk ki geçen haftanın dibi 1221 oldu. Buradan yukarı gitti. Bu hafta 1308 altında 1220 kırılıp 1095 denenir ve son Fibonacci düzeltmesinin olduğu 1050'ye geriler. Bu son Fibonacci düzeltmesi yeterli olacak mı? İzlediğiniz için teşekkürler. Pazar akşamı ilk gösterimleri Türkiye saatiyle 11'de her zaman birlikte izleyelim. Lütfen kaydolmayı, yorumlarınızı paylaşmayı, beğenmeyi ve hatırlatıcı kurmayı unutmayın. Hoşça kalın.